Herkese merhaba. Şükür sonunda Eylül geldi. Hepinizin de haberi olduğu gibi okullarımız açılıyor. Yani umarım açılır ve kapanmaz. Ben de başka bir şehre gideceğim için mümkün olduğunca burada kitaplarımı bitirmeye çalışıyorum. Diğer videomu izlediyseniz ki izlemediyseniz Temmuz ayında okuduklarımı da açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Orada Eda'cığımın bana bir sürü kitaplar verdiğini söylemiştim. Gitmeden onları bitirmek için çabalıyorum. Şu an iki tane kitabı kaldı. Bu ay gerçekten, bu ay dediğim geçen ay çok çok Eda'cığımın kitaplarından okudum. Ona bir kez daha teşekkür ediyorum. Geçen ayın ilk kitabı da yine Eda'cığımın kitaplarından. Benimle asla tanışamayacaksın. Kitabımız Oli ve Mortis hakkında. Oli elektriğin olduğu yerde duramıyor ve bir ormanda yaşıyor bu yüzden. Mortis'in de doğuştan gözleri yok. Bir de kalp pili var. Bu yüzden asla yan yana gelemeyecekler. Tamamen mektup arkadaşlığına dayalı iletişim kuruyorlar. Çok güzel bir dostluk hikayesi. Ben kitabın ortalarına doğru bir olayı hatırladım. Daha doğrusu olayın gerçekleştiği zaman da ben <laughs> yaşamıyordum ama çok fazla videosunu izlemiştim bir dönem. Piyasaya sürülen bir ilaç yüzünden uzuvları tam gelişmemiş çocuklar doğuyor bir dönem. altmış yıl önce falan olması lazım. Şükür ki bizim ülkemizde o vakalardan görülmüyor. Bu arada da ilgilenmek isteyenler için şuraya bir yere olayın ismini falan yazarım. İlacın sadece Amerika'da ve Türkiye'de kullanımına izin verilmiyor. Bu o dönemdeki bir doktorumuz sayesinde oluyor ve Sağlık Bakanlığı sayesinde. Amerika'da yine birkaç tane vaka görülüyor. Çünkü ya ruhsatlarla ilgili birazcık sıkıntılar var. Hani orada yasak olmasına rağmen getirtilebiliyor ama bizim ülkemizde öyle bir şey olmadığı için bizim ülkemizde herhangi bir girişi olmuyor ilacın. O yüzden vakanın görülmediği tek ülke olarak biliniyoruz. Ee, çocuk, doğan çocuklara birazcık baktığında neden böyle durduğumu anlayacaksınız. Ama neyse ki gerçekten aralarında hayata çok güzel bir şekilde tutunup çok iyi yerlere gelmiş insanlar da var. Bu kitap bana birazcık onların umudunu verdi. Direkt aklıma o insanlar geldi. Engellerini aşıp hayatına devam etmeye çalışan bir Mortis görüyoruz. Aynı zamanda Oli asla elektrikle yan yana gelemeyeceğine rağmen denemeye, hayata tutunmaya devam ediyor. Yani elektrikle olan her şeyi hayatınızdan çıkarttığınızı düşünün. Bakın her şey diyorum yani. Bir de bunun en büyük yükü sanırım etrafınızdaki insanların da bunları yapamayacak olması. Tamam belki hani ben yapmasam çok da bir şey olmazdı ama yanındaki insanın da yanında kullanamamasını engellemek beni çok üzerdi. O yüzden Oli'yi de çok net, çok iyi anlıyorum. Eğer dostluk kitabı okumak istiyorsanız ve ufak da olsa, bir ufak bir kırıntı da olsa bilim kurgu da istiyorsanız önerebileceğim bir kitap. Sanırım bunun ikincisi de çıkmış ama Türkçe'ye çevrilmemiş. Yanlış da biliyor olabilirim, çıkacak oluyor da olabilir. Emin değilim, tam hatırlamıyorum çünkü geçen ayın başında bakmıştım arkadaşlar. Çevrilirse bilmiyorum ya. Benim için bu kitap yeterliydi ama belki ikinci kitabını okurum, emin değilim. Bir şans verebileceğiniz bir kitap. Ama yine de bilim kurgu olarak okumayın, birazcık çiğ gelebilecek bir kitap. Bunların hakkında söyleyeceğim kadar. Ağustos ayında okuduğum ikinci kitap Frankenstein. Aslında bunlara başlamak için yazın iyi bir tercih olmayacağına inanıyordum ama çok çok hoşuma gitti. Yani bunu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama konusunu bilmeyenin olduğunu sanmıyorum ama yine de ben birazcık bahsedeyim. Frankenstein bir yaratık yaratıyor. Ya yaratıyor Abi yaparken görmüyor musun yüzünü yani? Neden canlandıktan sonra korkuyor? Anlamamıştım o kısımları. Hala da anlamıyorum ama birazcık zaten görünürün arkasında yatan anlamlar var kitapta. Örneğin Tanrı'yla olan ilişkiye benzetiyorlar. Bazı inanışlara göre Tanrı insanı yaratıyor ve sonra onu terk ediyor. Böyle inananlar var. Bunu en başta benim inanmamamın sebebini söyleyeyim mi? Ben olsaydım beğenmedi, beğenmeyince insanoğlunu yok ederdim ya. Niye terk edeyim? Yok ederdim giderdi yani. Kitabın gerçekten çok derin anlamları var. Hepsini size sayamam ama bence klasiklere başlamak istiyorsanız özellikle kesinlikle okuyabileceğiniz bir kitap. Asla sıkılmadım. Asla hadi bitsin hadi bitsin moduna bürünmedim. Frankenstein ve Modern Prometheus hakkında da söyleyeceklerim bu kadardı. Klasik okumak istiyorsanız mutlaka şans vermeniz gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitaba geçelim. Bundan sonra göstereceğim üç kitabın videosunu ben kanalıma yükledim. O yüzden kitaplar hakkında çok bir şey söylemeyeceğim ama hepsinden birer cümleyle bahsetmek istiyorum. Yeşilin Kızı Anne serisinin ikinci kitabı birazcık daha sakindi bana kalırsa. Çünkü Anne birazcık daha olgunlaşıyor, öğretmenliğe başlıyor. Onun dışında Gilbert karakteri de bir tık daha öne çıkıyor. Yani öne çıkıyor dediğim ufak bir adım çıkıyor yani. Umarım ilerleyen kitaplarda daha çok görürüz kendisini. Camdaki Kızın yorumunu Instagram'ıma da girdim arkadaşlar geçen gün. Ondan bahsetmedim. Ben Bookstagram'la da geçiş yaptım. Ya normalde biliyorum ilk önce Bookstagram açılıyor sonra YouTube'a geçiliyor falan ama ben tam tersini yapmamın sebebini asla bilmiyorum. Asla hatırlamıyorum neden ilk önce açmadığımı. Buhranlı dönemime de denk gelmiş olabilir. Hani ikisiyle bir uğraşamam gibi düşünmüşüm de olabilir. Emin değilim ama şu an kendime güveniyorum ve yani gerçekten yorumları için falan da uğraşıyorum bayağı. Bayağı bir kitabın fotoğrafını önceden çektik mesela. Aa, bu arada ablacığıma da çok sonsuz teşekkürler. Kendisi benim kadar uğraştı fotoğraflarını çekebilmek için. O Instagram adresimi de şuraya bir yere koyuyorum alta. Hemen oradan ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz kendisini. Son olarak üçüncü kitabımız Modern Love hakkında da ben o videoda bu kitap hakkında uyarım yapmayı unutmuşum. Kitap ve dizisi kesinlikle artı on sekiz arkadaşlar. Birçok yönden artı on sekiz. Bazı yükleri yüklenmek için acele etmeyin bence. Yaşınız büyüdükçe kaldırabileceğiniz kapasiteye geldiğinizde, kaldırabileceğiniz olayları gördüğünüzde bu kitapları okumanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Acele etmeyin. Emin olun o yaşta da okuyacağınız bir sürü kitap olacak. O yüzden bekleyin. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz. Şimdi ben on sekiz yaşından küçük gösteriyorum değil mi?
Evet.
Bunun açıklamasını mı yapayım şimdi? Ben on dokuz yaşındayım. Tamam mı? <laughs> Şimdi göstereceğim kitap bir çocuk kitabı olarak da geçebiliyor ama birazcık Küçük Prens'e benzetebilirsiniz. Hani küçük çocuklar da okuyabilir ama aslında büyüklerin de okuyabileceği bir kitap. Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafe bana bunu çok sevgili <tsk> Rümeysa'cığım verdi. Bu kitaptaki karakterimiz çok küçük bir çocuk. Kaç yaşındaydık?
Ya ondu ya on iki. on birde olabilir.
on üç bence. Ben on üç diye hatırlıyorum.
Hayır on üçte. Bak aç bak on üç olmadığından aşırı eminim.
Tamam, ben bunu videodan sonra bakar şuraya bir yere yazarım.
on bir ya da on iki.
Ben on üç diyorum. Kız dediğim gibi çok küçük ve gözlerini kaybetmek üzere. Bu kitabın öyle bir özel yanı var ki yazarımızın kendisi de gözlerini kaybetmeden önce yazıyor arkadaşlar bu kitabı. Kaybetmek üzereyken yazmaya başlıyor. Düşünmemiz gerektiğine inanıyorum bu tür şeyleri. Bu konuları düşünmemiz gerektiğine inanmamın sebebi de şöyle. Düşünmediğimiz için karşımıza böyle insanlar çıktığında nasıl davranacağımızı bilemiyoruz. Yolda bacağı olmayan bir insan gördüğümüzde ona garip bir şekilde bakabiliyoruz. Şok geçiriyoruz çünkü. Bazen gereksiz yere İlgi gösterebiliyoruz, gereksiz yere acıyarak bakabiliyoruz. Bu tepkilerimizi kontrol edebilmek için, empati yapmamız için de daha önceden düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Düşünün lütfen. Asla korkmayın düşünmekten. Birazcık üzülen bir insansanız da yani, yani benim mesela etrafımda var öyle yani okuyup da ağlayan, çok ağlayan insanlar. Eğer öyle bir insansanız modunuz yüksekken okumanızı tavsiye ederim. Şimdi beşinci dalgadan bahsedeceğim size. Dünyanın sonunu anlatan bir kitap diyebilirim. Tam olarak öyle neredeyse. Uzaylılar gibi bir şeyler var ama arkadaşlar tam olarak uzaylı, hani hayalimizdeki uzaylılar gibi değil. O yüzden rahat olabilirsiniz. Baş karakterin ismini unuttum da ona bakıyorum.
A few minutes later. Five minutes later.
Ha, Casey. Ve biri daha olması lazım. Onun da ismine bakmam lazım ya.
Much, much, much later.
Casey ve Evan'ın başrolleri paylaştığını söyleyebilirim. Bir tane daha çocuk vardı da onun ismini de hatırlamıyorum arkadaşlar. Onu da şuraya bir yere yazarım. Ya çok unutkanlığım tutuyor çünkü karışıyor gerçekten, karakterler kafamda karışabiliyor. Başlarda beni rahatsız eden şeyler olmadı değil. Mesela kitapta bir zaman akışı yok arkadaşlar. Başka bir bölümde başka kişinin ağzından anlatılıyor ve başka kişinin ağzından anlatıldığını bölümün yarısında falan anlıyorsunuz. Hangi zamanda geçiyor belli olmuyor. Yani bir önceki sayfada anlatılanlarla bir sonraki bölümde anlatılanların aynı zamanda olup olmadığı, hangisinin daha önce hangisinin daha sonra olduğu belli değil. Anlaşılmıyor çünkü bölümlerin başında bunu belirtmiyor asla yazar. Kitaba yeni karakterden gireceksen eğer bunu hani önceden en azından ilk sayfasında bir şekilde okuyucu aktarman gerektiğine inanıyorum ben. Bunu yapamadığı için kopukluklar yaşıyorsunuz kitapta. Onun haricinde kitabın filmi var arkadaşlar. Ben filmini izlemedim çünkü yurda gittiğimde Halecimle birlikte izlemek istiyorum. Beşinci Dalga'nın iki kitabı daha var. Kendilerinin fotoğraflarını şurada görebilirsiniz. İkinci kitabını ve üçüncü kitabını da yurda gittiğimde Halecim getirecek ve ondan okuyacağım. Okur muyum? Okurum. Yani bence bir kitap beni sıkmadı, okurum ama of herkes beğenir, çok muhteşem bir seri diyemem. Ama bence ortalama bir seriydi. Yani en azından serinin başlangıcı olarak. Bir iki ay sonra veya bir ay sonra bu seri hakkında tekrar konuşacağız. O zamana kadar söyleyeceklerim bu kadar. Ay son iki kitabım kaldı. Ben yine bu videoda çok konuştum. Kesin çok keseceğim edit yaparken. Edit yaparken Cennet şu an senden çok özür diliyorum.
yirmi com.
Kimlikte bu. Şimdi kitabımız Postacı Kapıyı Çalmayacak. Baş karakterimiz Laurel ablasını kaybetmiş yakın bir dönemde ve mümkün olduğunca insanlarla iletişim kurmuyor. Çünkü ablasına ne olduğunu, nasıl öldüğünü sadece kendisi biliyor ve bu konuda da konuşmak istemiyor. Bir gün öğretmeni ona ödev veriyor. Daha doğrusu bütün sınıfa veriyor. Herhangi bir konuda mektup yazmasını istiyor tüm sınıftan. Laurel de asla gönderemeyeceği ölü insanlara, ölü, daha doğrusu ünlü ölü insanlara yazmaya başlıyor. Yazdıkça onun neler yaşadığını görüyoruz. Sonlarına doğru bütün aklımızdaki soru işaretleri gidiyor ve çok üzülüyorsunuz. Yani gerçekten ben ağlamamak için kendimi sonunda zor tutmuştum. Eminim ki hassas bir insansanız çok ağlayacaksınız. O yüzden kesinlikle uyarıyorum. İyi bir döneminizde okuyun. Ben ablama okutmamak için saklamaya çalışıyorum kitabı. Kendisi hala okuyacak konusunda ısrar ediyor. Yüksek ihtimal beş gün ağlayacak. Yapabileceğim bir şey yok. Çok inat etti. Kendi istiyor. <laughs> Yapabileceğim gerçekten hiçbir şey kalmadı. Ben saklayacakken bir baktım kitap ortada yok. Şu an video çekeceğim için elimde. Yoksa saklamıştı kitabı benden.
Ben kitapta kızdığım bir karakterden de bahsedeyim size. Çok sevdiğim halde çok kızdığım bir karakter. İsmini bulabilirsem. Sky. Allah seni kahretmesin Sky. Gerçekten yani bir, bir kısımda o kadar sinirimi bozdu ki. Bazıları bir karakteri çok sevebiliyor. Hani keşke gerçek hayatta da olsa falan diyor ya. Bense sinirlendiğim karakterler hakkında böyle düşünüyorum. Keşke diyorum yanımda olsa da bir tane çaksam ağzımın ortasında nasıl bir kafa bu diye. Neyse ki kitabın sonu, yani gerçekten yazara çok teşekkür ediyorum. Benim sinir krizi geçirmemi engellediği için. Ne demek istediğimi eğer kitabı okursanız sonunda anlayacaksınız. Spoiler olmaması için yine bir şey demiyorum ama sonuna kadar okumaya gayret gösterin. Bu kitap hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Ay son kitaba geldik. Şükür yarabbim. Şükür yarabbim diyorum. Car car konuşursan tabii videonun sonu gelmez bir saatte. Şimdi göstereceğim kitabın ismi Çöplük. Çöplük, çöplükte yaşayan üç çocuğun çöplükte bulduğu bir çantayla başlıyor. Kaç defa çöplük dedim ya. Anladınız siz işte değil mi az önceki cümleyi? Anladığınızı umarak devam ediyorum. Bu çocuklarımızın ismi Rafael, Gardo, Junjun'dan bahsediyor. Can Can da olabilir. Emin değilim okunuşu.
Ee, J ile yazılıyor ama bilmiyorum ben de onu.
Can Can olabilir. Evet. Yani ben şeye çok bayılıyorum ya. Böyle kitabı bitirdikten sonra kapağını anlıyorsunuz ya. O, o beni yani top seviyeme ulaştırıyor. Diyorum ki oha bu yüzden mi kapak böyle falan oluyorum. Çocukları ben çok sevdim. Gerçekten çok cesur olduklarına inanıyorum. Mutlaka okuyabileceğiniz bir kitap olduğuna inanıyorum. Okursanız pişman olacağınıza inanmıyorum. Sadece kitabın beni ufacık rahatsız eden bir kısmı vardı ki o da sürekli bir şey olacak birazdan biliyor musunuz gibi cümlelerin olması. Hani bırak da olsun da. Çünkü hani her şeyi yaşamışlar ve anlatmaya karar vermişler şeklinde kitap ilerliyor. Ama hani her hikaye şeyinde bölümünde bir şey oldu tabii. Bir şey olacak gibi cümleler beni irite ediyor. Onun haricinde kitap çok güzeldi, çok tatlış bir kitaptı. Çok bilinmeyen de bir kitap. O yüzden tekrar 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 öneriyorum. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada yerleştirme sonuçları da açıklandı. Siz yerleştiniz mi? Yoksa bir sene daha mı hazırlanacaksınız? Pes mi ediyorsunuz yoksa devam mı diyorsunuz? Onları da yorumlarda bizimle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Emin olun sizin yaşadığınız heyecanı ben iki senedir yaşıyorum. <laughs> İlk defa ben de yurda gideceğim. İkinci sınıf olmama rağmen o yüzden ben de çok heyecanlıyım. Garip duygular içerisindeyim. Bir yandan valiz hazırlıyoruz. Bir yandan daha çok var diye düşünüyorum. Sonra bir bakıyorum çok az kalmış gibi geliyor. İyi veya kötü ne olduysa hakkınızda hayırlısı olsun. Bazen bir şeylerin olmaması olmasından daha iyidir. Bunu unutmayın. Eğer daha fazla bu tarzda videolar izliyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, zamansız attığım videolardan haberdar olmak için aşağıdan zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.